Ya Jay ya yine mi geç kaldın? Neredesin artık ya? Of. Aa, buradaymışsın. Ya Jay ne yapıyorsun frontman'in önünde?
Ya burada. Ah, ya ben bu abiyle tanıştım.
Yiyecek seni.
Çok tatlı birine benziyor.
<laughs> Ya yiyecek seni, sen ne anlatıyorsun ya?
Baksana. Ya.
Baksana çok sinirli.
Ya nasıl yiyecek beni, hiç de öyle bakmıyor bana.
<laughs> Ya arkadaşlar biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki bilmiyorsunuz. Bugün biz Jay ile Squid Game oynayacağız. Değil mi Jay? Hazır mısın?
Ya evet. Hazırım hem de hiç olmadığım kadar.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bol bol like istiyoruz. Bu bizim Jay ile ilk videomuz. Değil mi Jay?
Evet, bu ilk videomuza özel herkes like atacakmış. Duydun mu Emi?
Öyle mi demişler? <laughs> Hadi öyle olsun, öyle olsun.
Duydun mu?
<laughs> Değil mi arkadaşlar? Öyle yapacaksınız. Bence de öyle yapacaksınız arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar biz oyunumuza başlayalım. Ben bu kadını direkt olarak yenmek istiyorum. Hadi gel gel başlayalım buna.
Ya böyle hadi başlayalım.
Gel bak burada düğmesi var, gel. Bak E'ye basacakmışsın sağda.
Aa,
Arkası dönük koş.
aa, bastım koştum.
Aa öldüm. Öldüm Jay ya.
Beni de öldürdü ya. Nasıl öldün sen?
Ya kafamın üstünde ne işin var?
Öyle değil böyle geçecek. Aa, ayrıldım.
<laughs> Enayi.
Ya ben şimdi bunu nasıl geçeceğim?
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Koşuyorum. Ay yeşil yandı.
Durdum durdum.
Kırmızı yandı. Yeşil koş. Aa.
İyi, koşuyorum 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 Jay.
Aman.
Durdum ben, çok korkuyorum.
Ama böyle.
Çok korkuyorum Jay.
Ya bana neden böyle yaptı bu?
Elini indirince duracaksın cahil.
Ya ben bunu nereden bileyim, ben daha 3,5 yaşındayım.
<laughs> Ben geçtim ezik, ben geçtim.
Ya beni yine vurdu bu ya.
<laughs> Ya arkadaşlar ne kadar beceriksiz ya.
Beni yine vurdu bu.
Çok beceriksiz ya.
Sen bana beceriksiz diyeceğine kendine bak.
Ama ben geçtim ki enayi enayi.
Bak şimdi nasıl geçeceğim bak şimdi.
Tamam dur dur.
Anca zıpla.
Dur dur, elini indiriyor.
Ya yine vurdu ya.
Dursana çocuk, dursana.
Ayaklarım durmuyor. Ayaklarım durmuyor.
Arkadaşlar bakın kombinim nasıl olmuş. Eğer beğendiyseniz videoya like atın, tamam mı? <laughs> Aa, Jay gelmiş, Jay gelmiş.
İşte geldim.
Çok iyi çok iyi.
Geldim Emi, geldim. Bana da like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar like yağmuru istiyoruz. Hadi Jay bak burada E'ye basacaksın.
Like yağmuru atarsak.
Ay duvar yıkıldı Jay.
Aa.
Ay aşağı düşecektim.
Aa, duvarı kırdın. Dikkat et, gel buraya.
Kurbikler var, kurbikler var, yiyeceğim. Hadi kırılıyor Jay, kırılıyor.
Ben kurbikleri göremiyorum. Bana da göster.
Hadi hadi işte bak önünde kurabiyeler var.
Aa, ben bunu aşağı çekmeyi unutmuşum, öyle desene.
<laughs> Ya bir çocuk hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar ya.
Evet.
Çok cahil. Altındaki kurbikler kırılıyor. Koş çabuk.
Aa, aa, kurabiklerim, ben onları yedim.
<laughs> Evet.
Gel, yedim geldim.
Bu ne arkadaşlar ya, ne yapacağız şimdi biz? Aa bak buraya git diyor, görüyor musun? O kırdım, kocaman kırdım.
Göremedim, şimdi gördüm.
Tek yumrukta aldım.
Kafamı çarptım.
<laughs> Koca kafalı. Arkadaşlar kırıyorum tekmeyle.
Sen kendine bak.
Bir tane tepik atıyorum, kırılıyor arkadaşlar.
Kırdım.
Buralar çok zor Jay, dikkat et. O <laughs>
Bacağım yandı. Sen benim yoluma tuzak kurdun.
Hadi Jay yapabilirsin.
Şimdi yapacağım, izle.
İzle şimdi yapacağım bak.
Hadi Jay, hadi Jay.
Bak hop geldim işte, yaptım yaptım.
Aa, hadi gel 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 gel. <laughs> Ay burası neresi kız? Gel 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 gel.
Aşağı düştü.
Nerede aşağı düştün Jay?
Kırılmıyor.
Kır onu.
Aha geldim. Kırarım tabii. Çekil oradan, bir gücünle kıramadın.
Bak orada frontman var, gördün mü?
Aa.
Ne yapacağız biz burada?
Aa, o abi kim?
O frontman cahil ya, hiçbir şey bilmiyorsun. Ay çocuk atladı, hadi biz de atlayalım.
Aa.
Aa buradan geçiyoruz.
Atladım.
Aa geliyor, üstüme gelecek, üstüme gelecek top. Topa dikkat et.
Çekil oradan, çekil.
Topa dikkat et.
Diken batacak. Aşağı düşeceğim geldim, bu sefer düşmedim.
<laughs> Yaptık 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 yaptık.
Ha ne oldu?
Küreğimizi alalım. Evet arkadaşlar bakın burada küreğimiz varmış. Küreğimizi aldık. Şimdi aşağı kazacağım. Evet bak kazıyorum.
Şimdi küreği
Ne kadar güçlüyüm ya. Ceyda ay aşağı düştüm. Aa bunlar ne? Jay yine ışıklar var biliyor musun?
küreği nasıl alacağım ben?
Tıkla üstüne tıkla cahil.
Küreği vermiyor bana. Ah, tamam geldim, yaptım ya, yaptım, mezarımı kazacağım, bekle.
<laughs> Ya arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor ya.
Aa,
Hadi Jay, hadi Jay yapabilirsin.
yapacağım, çekil koca kafalı. Kim bu?
<laughs> Ya buraya gel bak arkandayım.
Hı. Geldim, gördüm seni şimdi. Şimdi nasıl yapacağım?
<laughs> Sakın bak ölme onlarda, tamam mı?
Üzerimi...
Ya Jay ne yapıyorsun?
Ya ölme dedin diye öldüm. Yoksa yani. Bak bak.
Arkadaşlar beceremiyor, beceremiyor.
Hop geldim.
Aa, çabuk gel buraya, çabuk gel. Bak bak bu butona bas. Burada kırmızı buton var. Tıkla ona. Jay sen yine mi öldün?
Basamadım ki.
Ben seni geçtin sandım.
Geçemedim. Ama bak şimdi geçtim.
<laughs> Hadi butona bas gidelim.
Şimdi buradan basıyorum.
Bak sakın aşağı düşme, tamam mı?
Bastım.
Yukarıda bak sarılardan geçeceğiz. Gel peşimden. Bak ne olmuş buna ya.
Geliyorum, merak etme.
Bacaklarına bak.
Aa, benim sonuma benzemiş.
Gitmiş ya. Ölmüş. <laughs> Ya hayır ya hayır hayır. Öldü bizim sonumuz. Hadi gel gel bak burada neyimiz var? Bizim merdivenimiz var.
O gördüğümüz abi nerede? Ben onu çok sevmiştim.
Ya ne yapacaksın onu, çok korkutucu.
Aa, yüzüme vurma.
<laughs> Bu ne? Aa, bak burada normali var, gördün mü? Hadi gel Jay. Bu sarıyı alayım.
Deli galiba, dans ediyor.
<laughs> Oo neler var. Kapıyı kırıyorum Jay, kapıyı kırdım.
Aa, tık tık tık, açın kapıyı.
<gasps> Kovalıyorlar Jay, kovalıyorlar.
Aa, kaç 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 kaç.
Koş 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 koş. Jay geliyorlar, arkamdalar.
Benim peşimden geliyorlar. Hayır, benim arkamdalar. Aa, geldi.
Ya beni yakaladılar Jay.
Emi göremiyorum seni.
Sen neredesin? Bana yardım et.
Yukarıdayım, yukarıdayım bak.
Neredesin yukarıda? Aa, burada o taşın içine mi girdin?
Evet evet, oradan geleceksin. Gösteriyor sana cahil.
Ya Jay hiç beklememişsin ya.
<laughs>
Neredesin? Geçti mi trambolinden?
Trambolin mi? Ben trambolin görmedim ki.
Ya Jay sen yine yanlış yere gittin ya. Gel buraya.
Ya ben burada iskeletlerle savaşıyordum. Sen nasıl gittin oraya?
Ya Jay ya of. Neredesin sen ya? Beni bırakıp gittin.
Şey, aç yolu, açın yolu. Geliyorum şimdi.
Hop yukarı çıktım.
Aha geldim, geldim galiba. Neredesin sen? Aha gördüm, gördüm.
Ben... Ha bak arkamdaymışsın ya. Ne yaptın ah gel.
Ya.
<laughs> Aşağı çek bunu, aşağı çek gel. Cahil.
Çekiyorum.
<laughs> Güçsüz ya bu çocuk.
Al, al.
Güçsüz, çok güçsüz. Bak buradan da butona basacaksın.
Al sana. Kırdım. Butonu kırdım.
Aa dur bak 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 buraya gel.
<laughs>
Beraber geçelim. Koş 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 koş.
Enayi aşağı düştü enayi.
<laughs> Başkasını aşağı düşürdü ya.
Bunlar çok cahil.
Buna baksana, kalmış orada.
Burada.
Hadi gel buraya kırıyoruz.
Aa, hapsetmişler.
Açın kapıyı.
Heh, tık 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 açtık.
Ne yapıyoruz burada? Oo, bu köpüşlere biz yem olmayalım, tamam mı? Yem olmamamız lazım.
Ya onlar bizi nasıl yiyecek?
Bilmiyorum, hadi ben geçiyorum.
Onlar yiyemezler be.
Aa, İmdat, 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 imdat.
Aa, kaç. İpini salmayın, ipini salmayın abilerim, ablalarım.
İmdat. Ben geçtim.
Çekil çek şu koca göbeğini.
Ya yakalandım, yakalandım. Aşağı düştüm Jay. Of.
Ya beni de yediler, yem olduk.
Of ya, of Jay ya. Hadi bir daha, hadi bir daha. Koş, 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 koş.
Koşuyorum, koşuyorum.
Hadi Jay, hadi Jay, hadi Jay. Aa, ben geçtim. Hadi Jay gel.
Hı? Bekçi uyanmadan aç kapıyı.
<laughs> Burada ne yapıyoruz ya?
Geldim.
Bunlar neymiş böyle? Aa, frontman kostümüne bak.
Bunlar kim?
Adam burada bayılmış.
Aa, bayılmış bu.
Evet. Oo, polis arabasına bak, ne kadar güzel arkadaşlar.
Ne?
Siz seviyor musunuz bu şekilde polis arabalarını ya?
Oha.
Çok güzel duruyor, baksanıza.
Keşke benim olsa.
<laughs> Jay ağzının sularını akıtma, hadi gel gidiyoruz. Bak trambolinimiz var burada.
Ağzımız suyu aktı valla. Yukarı çıktım.
<laughs> Hadi gel yanıma gel. Bak burada buton var, gel.
Geldim. Ya kaç tane daha buton kıracağım ben ya.
Hop.
Annem kızacak ondan sonra.
<laughs> Ay burada bir şey var. Kurt adam var. Kurt adam var. Orada kurt adam var. Bak gördün mü? Çok korkunç.
Emi bunlar ne? Emi bunlar ne?
<laughs> Çok korkunç. Ne yapacağız? Aa bak buradan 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 gel gel Jay. Açtım gel.
Uyuyor galiba.
Ay çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Uyuyor galiba.
Kadın önüme çıktı. Kadın önüme çıktı, çok korktum. Burada silah tutan adam var. Ben gitmem, sen git önden, bana ne, sen git.
Ne demek lazım?
Sen git önden, bana ne.
Ya ben nasıl gideceğim böyle? Aa, gidiyorum ben, çekil önümden, çekil git.
Ya of.
Gel gel.
İmdat imdat, bu adam niye silah tuttu ya? Ne yapacağız ki? Jay hadi git önden ya. Hep ben mi gideceğim? Beceriksiz.
Ya sen bana yol açıyordun ben. Aa, yandım.
Sarılara değmeyecekmişiz arkadaşlar. Jay bize gösterdi. <laughs> Aa, burası titriyor.
Öğrendik.
İmdat, ben geçtim, sonunda geçtim.
Dikkat et.
<laughs>
Geçtim ha, düştü bakın.
Hadi gel bak burada da frontman var bak. Gördün mü?
Selamünaleyküm abi.
<laughs> Aa burada ışın var Jay.
Işınlar etrafımı sarmış. Şimdi nasıl olacak?
Ben geçtim. Nasıl gelirsen gel, bana ne? <laughs> Merdiveni al buradan cahil, merdiveni al.
Geldim işte. Sana mı kaldık?
Bak buraya koy, tamam mı?
Aa, tamirci mi olacağız? Butona basacağız mı? Ya butona basmayı unutuyorsun ya.
Ben bastım. Aa, merdivenim gitti. Basma butona, basma. Merdivenim gidiyor butona basınca ya. Of.
Ya merdivene basınca gidiyor. Buradan nasıl çıkacağım ben? Ya hiçbir şey bilmiyorsun.
Tuttum tuttum. <laughs> Tuttum tuttum.
Merdiveni buraya koyacaksın.
Öyle yaptım ki zaten cahil, bak sen gelemedin ben geldim. Hey Jay yine aşağıda kaldı arkadaşlar ya, bu çocuk yetişemiyor bana ya.
Ya boyum yetmedi, dur ya, şunu yeniden koyacağım.
Hadi Jay, hadi Jay, yapabilirsin Jay.
Ya daha önce hiç merdiven kullanmadım ki.
Ya sen küçücük boyun var, nasıl hiç merdiven kullanmadın ya? Hep senin merdiven kullanman gerekiyor aslında.
Ya kafamı çarptım.
Koca kafalısın diye söylüyorum sana ama inanmıyorsun bana Jay ya. Of, koca kafalı Jay.
Çıktım işte, çıktım.
<laughs> Sonunda yani, sonunda. Hadi gel bak, uyuyor, buradan geçeceğiz tamam mı? Bak oradan gitmemiz gereken yeri söylüyor.
Açın kapıyı.
Sakın ağlara takılma Jay. Sakın sakın sakın, koş koş koş.
Ya, bunlardan bizim evde de var.
Açın kapıyı, açın. <laughs> Aa, ne oldu, suya girdim. Şap şup şap şup suya girdim, suya girdim.
Aa, çöp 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 çöp.
Aa, bu ne? Doluymuş burası, doluymuş.
Ay,
Burası ne?
burası çıktık.
Aa, anahtar buldum, gel.
Aa, doluymuş, kapat.
<laughs>
Birini tuvaletinden ettim.
Ne yaptım Jay, bir şey yapıyorum.
Aa, ben yerde anahtar buldum.
Patlattım burayı Jay, patlattım. Gel burayı patlat. Aa, burada biri var. Aa, bu plakayı alacağız şimdi, tamam mı? Nasıl yapacağız arkadaşlar ya?
Tamam. Ama kafan kadar anahtarı almışsın.
Bırakın. Aa, gitti. <laughs> Yapamadım.
Buradan böyle hop, böyle atlayacaksın işte.
Atlamayacaksın ya, atlamayacaksın.
Ama
Bunu koyman lazım. Nasıl atladın sen öyle?
yere düştüm ben, hani atlamıyordu?
Bunu koyacaksın diyorum sana ya. Bunu koyacaksın Jay. Of. Ya bu çocuk yine yapamıyor arkadaşlar. Bakın ben geçtim.
Ondan ben de yok ki, ama ben de geçtim bak.
<laughs> Ya nasıl ya? Oyun mu bozuk? Bu pembişlere değmeyeceksin, tamam mı Jay? Çabuk koş, çabuk koş.
Ya ne demek değmeyeceğim ya, sen de pembesin, sana da mı dokunmayacağım?
Zıpla koş. Değmeyeceksin aa. <laughs> Ya hayır ya, bana dokunabilirsin Jay. Öyle deme şimdi. Oo, burada ne var?
Aç kapıyı.
Bak frontman oturmuş burada. Gel buraya bak. Senin elinde niye anahtar var ya?
Ya bu da her yerde karşıma çıkıyor. Benim elimde yok.
Buraya tıkla bak, tamam mı? Hadi kutumuzu aldık. Aa, buraya koyacakmışız zaten kutuyu. Kutuyu aldın mı?
Buraya nasıl koy?
Jay.
Kutu nerede ki? Aa, kutu buradaymış.
Oo, arkamızdaki.
Aa.
Oha, burası neresi? Çok yüksek.
Ben bunu taşıyacağım böyle, çok ağır bu.
Ya sen bir de erkek olacaksın ya. Erkekler bu kadar güçsüz mü oluyor arkadaşlar ya? Bu kadar güçsüz müsünüz siz? Baksanıza ben Jay'i geçtim.
Aşağıda. Aa.
Düşecektim, düşecektim.
Sihirli lambalı Alaaddin var burada.
<laughs> Halısını çalalım mı onun? <laughs>
Çalalım.
Hadi gel, hadi gel. Bak burayı açtım ben. Sen de aç. Butona bas.
Geldim, açtım.
Oo Jay bak burada tankın var, gördün mü? Tank ta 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 yaparsın.
Aa, benim oyuncağım burada ne işi var?
Ay bir şey oluyor. Evden getirmişler, çalmışlar seninkini. Ay düşüyor Jay, düşüyor Jay, dikkat et.
Ama başardım, geçtim şimdi. Bak buraya da nasıl geçeceğim, bak izle.
Oha oha, çok iyi, çok iyi geçtim Jay, görmen lazımdı.
Ama ben de tek seferde geçtim, sen görmedin.
<laughs> Sen nasıl geçtin ya tek seferde? Yapamazdın sen normalde. Bak burada butona bas, tamam mı?
Ya çekil şuradan.
Hop hop hop.
Bastım işte.
Ay burada adam var. Çarkın içine koymuşlar. Açın kapıyı. Açın.
Açtım.
Turbo kar var burada. Bunlar neymiş böyle ya? Aa, Jay bak sen.
Düt düt düt.
<laughs> Deli bu deli.
Ya beni koymuşlar buraya.
Zıplıyorum Jay. 2, 3, 4.
Zıp 1, 2, 3, evet.
Sen düşeceğim. Yapamadım Jay. Ya of.
Üstünden beceriksiz ya. Bir şey de yapamadı.
Arkadaşlar niye olmuyor bu ya? Of. Ben yapamıyorum ya.
Arkadaşlar, Emin'in parkuru geçmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar geçtim ama siz yine de abone olun, tamam mı? Ne oluyor burada Jay? Araba mı süreceğiz biz?
Aa, bu benim mi şimdi?
Oha, araba süreceğiz. Ya arkadaşlar herkes birbirini itiyor ama burada olmaz ki böyle ya.
Ben de ittim ki onları geçebileyim diye.
<laughs> Ya sen var ya çok kötüsün biliyor musun? Küçücük yere sığamıyorsun. Hep böyle büyük yerler istiyorsun.
<laughs> Ben yola sığamadım.
Geçeceğim. Jay ben çok yaklaştım sana biliyor musun?
Geçtim.
Nasıl sen geçtin ya?
Ben de gel. Bekliyorum, geçtim seni işte.
<laughs> Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. <laughs> Yaptık, yaptık, yaptık başardık. Çok zordu yalnız araba sürmek ya.
Yaptık. Yaşasın. Ya sen ehliyeti nereden aldın ki?
Çok zordu. <laughs> Ya yürüyüşüm nasıl Jay? Güzel yürüyor muyum?
Ya sanki karnın ağrıyor.
<laughs> Açın kapıyı. <laughs> Bu yine burada uyuyor. Ne?
Uyuya iki geçmiş.
Gel hadi hızlı yürü birazcık Jay ya.
Ya altın.
Kaytarıyor musun sen?
Aa, buldum, gel. Emi gel, anahtarı buldum. Kapıyı açmak için anahtar burada.
Nerede? Nerede anahtarı? Nerede?
Aldım bak elimde, gel.
Hani nereden aldın ya? Ben de istiyorum anahtar ya. Aa, anahtar ne oldu?
Bak şimdi
Onun elinde anahtar var.
yerde yatan abladan çaldım.
<laughs> Çaldık, koş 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 çabuk gidelim açalım burayı.
<laughs>
Baksana burayı açmak için anahtar gerekiyormuş ya. Bizi uğraştırdı o kadar.
Ya anahtarsız kapı açılır mı ya? Hiç düşünemiyorsun Emi.
Oha, kafasına at onun, kafasına at bir şeyleri. Bana atmayacaksın, kafasına atacaksın.
Çekil önümden sana. Aa, nasıl atılıyor bu? Böyle mi atılıyor? Aa.
Bak onun canı var.
Aha bayılttım. Aa, bayılttım galiba.
Hadi Jay, hadi Jay, kafasına kafasına vur onun. Bak gözlerine gözlerine vur. Bak canı azalıyor, görüyor musun? Hızlı vur Jay.
Evet atıyorum atıyorum.
Bak sarı oldu, gördün mü?
Dayağı yiyince sarardı.
<laughs> Harbiden ya çok bir sayak yaşam bizden. Sen bize niye vurmaya çalışıyorsun he? Kötü kalpli kadın, zaten yeşil ışık kırmızı ışıkta da sürekli öldürdün bizi he? Niye böyle yaptın sen bize?
Ya beni çok fazla öldürdü.
Jay'i niye geçirmedin sen o kadar yolu? Sen böyle yaparsan biz nasıl oyunu geçeceğiz? Biz seni öldüreceğiz şimdi. Öldürdük Jay, koş koş.
Ben öldüremedim daha, ben de yaşıyor.
Jay koş. Ya Jay sen çok beceriksiz olmuşsun ya. Gerçekten yani.
Ya bu abla karşıma gelince ben yapamıyorum.
<laughs> Ben polis oldum.
Ah, yaptım. Ben bindim, seni bekliyorum.
Geldim şimdi geldim. Ben bundan nasıl ineceğim? Aç kapıyı, kapılar kilitli kaldı.
Z'ye bas, Z'ye bas, sonra da ortaya gel, tamam mı? Bitirdik artık oyunu, başardık Jay.
İnemiyorum, kapılar kilitli kaldı.
Tamam, Z'ye bas, Z tuşuna bas ya, cahil ya arkadaşlar, okumuyor.
Ya kapıların tuşları buradaymış.
Okumuyor. Hadi ortaya gel, pembe yere gir, pembe yere gir Jay.
Geldim, bitirdim.
<laughs> Ya arkadaşlar sonunda ya, sonunda ya.
Bitirdim sonunda.
Baksanıza Jay ne kadar beceriksiz çıktı. Hiçbir şey yapamadı ya. Gerçekten hiçbir şey yapamadın Jay.
Ya ben daha 3,5 yaşındayım. Sen bana nasıl böyle diyorsun?
<laughs> O sen 3,5 yaşındaysan ben 4 yaşındayım. Senden büyüğüm ve senden daha becerikliyim. Değil mi arkadaşlar?
Sen benden nasıl büyük olsun?
Öyle bence. <laughs> Arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Bizim oynayışımızı beğendiyseniz ve Jay'in oynayamamasını beğendiyseniz de yorumlarda buluşalım sizlerle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone de olmayı unutmayın. Ne diyorsun yine Jay ya?
Bol bol like atmayı unutmayın ya. Beni bir konuştur ya. Ben de konuşacağım ya.
<laughs> Ne istiyorsun ya?
Bol bol like atın arkadaşlar.
Like mi istiyorsun?
Evet, abone de olsunlar.
Oo, sen var ya, sen çok şey istiyorsun ama sen ya. Bence yapmazlar.
Benim isteklerim çıktı. Bence yaparlar. Onlar bizi çok sevdiler bence.
<laughs> O zaman arkadaşlar hadi yapmaya gidelim. Görüşürüz.